Merhaba herkese, Sinefil Kafası'ndan herkese merhaba. Evet, yine Halil İbrahim'le bu sefer farklı evlerde yan yanayız. Nasılsın Halil İbrahim?
İyiyim Haktan. Senin nasıl geçiyor karantinan? <laughs>
Aa, film izliyorum, dizi izliyorum. Başka bir şey yaptığım yok aslında şu sıralar. <laughs>
Bu kadar beklerken tam evde aslında izlenecek o aksiyon filmi geldi işte. Netflix'ten sonunda.
Evet, çıkamadık içinden bir türlü.
Yüksek bütçeli, patlamalı çatlamalı bir şeyler ve yeni bir film bekliyordum. O film bu oldu işte.
Bir de Netflix filmleri de genelde böyle kötü aksiyon sahneleri çekilir. Sonunda böyle bir şey değil. Yani sonuçta Endonezya'dan iyi filmler çıkıyor böyle aksiyonu iyi çekilen ama Hollywood nedense böyle 2-3 silahlı kötü sahneler çekiyordu. Bu sefer iyi görüntü yönetmeni bulmuşlar galiba.
Ya ekipten ziyade şimdi yönetmeni Sam Hargrave, bakarsan ilk filmi ama bu adam aslında dublör. Avengers Infinity War, Avengers Endgame, Captain America Winter Soldier, bütün bunların 80 tane filmin dublörü bu adam.
Hmm.
Russolar da bunlarla çalıştığı için hep galiba senaryoyu yazmış ve yapımcılık yapmışlar. Ekip zaten işini biliyor. Teknik olarak bilen ekip.
Sen bir de Russolar çekti demiştin. Ben de Russolar çekti diye izledim. En sonunda jenerik akarken gördüm. Sadece senaryosunu yazmışlar galiba.
Senaryo yazmış ve yapımcılar diye biliyorum. Ben şeyde gördüm. Bu filme gitmeden önce kanalı var ya.
Aha.
Bir video yapmış bu filmin işte yönetmeniyle Sam Hargrave ama böyle clickbait sanırım bir başlık atmıştı. Avengers'ın yönetmeniyle konuştuk gibi. Sonra dublör yönetmenine çevirmiş.
O biraz klik için yapmış sanırım.
<laughs> Yani oradan haberim oldu bu filmden benim. Sonra baktım tarihi de yaklaşıyor zaten. Öyle. Ne düşünüyorsun?
Peki o zaman ya şöyle söyleyeyim. Birazcık Raid kafasıyla giden bir film bence. Ama hikayesi mesela inanılmaz klişe bir hikaye böyle. Klasik kurtarma harekatı filmi gibi bir şey. Ama tabii Bangladeş'in içinden çıkılmaz kabus gibi sokaklarına denk gelmişler.
Raid, John Wick, hatta bu şey işte vardı ya yine Netflix'te yayınlanmıştı. The Night Comes For Us. Video da çekmiştik filmi biz.
Evet.
O kafalarda düşün. Senaryo tabii ki inanılmaz klişe. Neler olacağını hep biliyoruz. Fakat senaryosunu zaten Russo'ların <laughs> yazdığı bir filmden ben ne bileyim hani aksiyon filmine bir yenilik katacağız manasıyla zaten izlemiyorum ki iyi aksiyon izlemek istedim. İyi aksiyon izledim. Öyle düşündüm yani.
Ya iyi aksiyon ama şöyle bir şey var mesela. Süper kahraman filmi çekmiş adamlardan gelen bir senaryoya bakarsak buradaki de adamlar da süper kahraman gibiydi. Havadan uçuyorlar, vuruluyorlar, kesiliyorlar, adamlar devam ediyorlar makina gibi, tank gibi.
Yani John Wick de öyle değil mi aslında? Niye John Wick'e çok fazla saygı duyup da buna duymayalım ki? Yani John Wick de aynı şekilde. Ölmüyor. Ne olursa olsun <laughs> ölmüyor yani.
Ya ben bir de şeye de benzetiyorum bu filmi. Kara Şahin Düştü diye bir film vardır. Savaş filmi böyle. Somali'de inanılmaz halkın içinde, karambolün içinde nefes alamazsın, bir türlü çıkamazlar, çıkmazlar olur. Kimse dostun değildir. Onlardan kurtulmaya çalışırsın. Bu da böyle bir film. Yani Bangladeş'ten nefret ettirecek her şey var yani. Derler yani Gece Yarısı Ekspresi İstanbul'u Türkleri mahvetti. Bu da Bangladeş'i mahveder yani.
Ya o şehrin haline bir ara hani dediler ya kanalizasyona girdik dedi. Biz kanalizasyonda izledik. Ulan şehrin her tarafı kanalizasyon gibi zaten. Yani <laughs> girdiği anlamadım.
Evet.
Çok kötü gözüküyor o açıdan.
Bir de şey Chris Hemsworth ilginç herhalde aksiyonuna tav olup projeyi kabul etmiş. Çünkü yani çok da derinlikli bir olayı yoktu filmin.
Ya onlar için iyi proje bunlar. Sonuçta yüksek bütçeli blockbuster aksiyon genel izleyicinin çok seveceği bir de koreografiler bayağı var yani. Baktığın zaman yönetmenin de zaten dublör koreografisi olduğu için bayağı aksiyon koreografileri var. Onun haricinde ne shot diyorlar ona, track shot mı diyorlar böyle bilgisayar oyununda gibi.
Hmm.
O tarz sekanslar çok fazla var.
Ya yanılmıyorsam vücuduna yerleştiriyorlar adamların falan vesaireler.
Bazıları tek plan
Öyle hareket ettikçe onu takip ediyorsun. Öyle fantastik bir kamera şekli var orada.
İçinde kısa kısa böyle tek planda çekilmiş gibi hissettiren sahneler vardı yani. Birkaç tane bayağı gördüm.
Peki bu filme de tek plan gibi hissettiren filmler misin? <laughs>
<laughs> Artık 1917 Birdman üzerine daha tamam ya. Yedik onları daha yapmayın yeter.
Öyle zaten bu tip büyük bütçeli yönetmenler de ilk filmleri genelde daha düşük bütçeli filmler oluyor ya. O yüzden artık bu adamlar sürekli aksiyon, bu tip filmler çekerler. Savaş filmi çeker yakında.
Yani birisi şey yazmış mesela bu Extraction için demiş ki bomboş bir filmdir. Adamlar artık özenecek kadar bile saygı duymuyor seyirciye. Aperatif ve sağlıksız yemeklere benzetiyorum Netflix yapımlarını. Görünüşü iyi, tadı berbat, sağlığa zararı muazzam.
<laughs> Öyle bir şey değil bence ya. İnsanların bir aksiyon açlığı vardı ne zamandır. Hatta insanlar Matrix bekliyor. Ne bileyim James Bond filmi bekliyorlar. Tenet bekliyorlar. Bu tip açlıklar var şu anda. O yüzden onları bekleyene kadar bu tip şeylerle doldurmak gerekiyor belki de.
Öyle yani ben şu an bile çok canım sıkıldı. Karantina sürecinde açıp eski aksiyon filmlerinden falan izliyorum yani. En son şu <laughs> Dağcı diye mi çevrilmişti? Cliffhanger mı?
Ha, evet, Dağcı.
90'lar gibi istedim. Yani canı sıkılıyor insanın. İstiyor filmler.
O daha çok Star TV'de falan çıkardı böyle zamanında.
<laughs>
Hep böyle Sylvester'ın böyle düşerken foto şeyi vardır, görseli falan vardır. O geldi aklıma. Bu film bir de sarı renkleri var. Görüntü yönetimini nasıl buldun sen? Hani aksiyon falan gördük ama bayağı pis bir tozlu bir görüntü yönetmeni var. Bir de hikaye şablonundan bahsedelim seninle. Çünkü kötü bir adamımız var klasik. Kötü adam çok klasik bir kötü adam.
Evet.
<laughs> Yani böyle olumlu bir yanı yok karakterin. Sadece böyle kötülük yapmak istiyor. Bir de bu adamların motivasyonlarını sen anlayabildin mi? Yani ikisi de uyuşturucu patronu, birbirlerine üstünlük sağlamak istiyorlar gibi bir şey var ama hikaye aslında o kadar da açıklamıyor. Bu olay neden adamın çocuğunu kaçırıyor vesairesini.
Senaryo açısından oralar üzerinde durulmamış. Öyle boş geçilmiş. Daha çok biraz şova yüklenilmiş gibi hissettiriyor işte yani. Aksiyon filmleri üzerine de ne zaman konuşsak böyle zaten ya filmin amacı zaten sana bunu sayfalarca yazdırmak, konuşturmak, analiz yaptırmak değil ki yani konuşalım. Belirli konuşulacak şeyleri bu filmlerin. O yüzden o demin o yorumu okudum. Aslında öyle çıtır çerez boş gibi görenleri de hak veriyorum. Çünkü aslında çıtır çerez evet yani bu film hakkında daha ne de büyük ama o ihtiyacımı benim doyuruyor.
Ya zaten farklı bir şey bekleyenler için ya başyapıt bilmem ne falan Netflix kötü film yaptı diyebilirler ama değil yani aksiyon olarak belli bir şeyi dolduran bir film. Zaten filmde de Asghar Farhadi'nin oyuncularından birisi var. İranlı bir kadın oyuncu. Farhani miydi? Öyle bir şeydi. Farhani.
Golfişte Farahani gibi bir adı var.
Öyle bir şeydi evet.
About Ellie'nin başrolüydü değil mi o?
About Him. Evet. Orada bayağı sesini duymuştan sonra Paterson'du.
Evet.
Bir sürü filmlerde falan oynadı. Hollywood'da İranlı oyuncunun transfer olması da ilginç geliyor bazen ama tabii artık her şey globalleşti.
Yanılmıyorsam Leonardo DiCaprio ile de bir filmi vardı onun.
Vardı galiba evet.
Scott olabilir bu Body of Lies öyle bir film.
Aa, evet. Ya zaten bu şey Orta Doğulu ünlü oyuncuları zaten o tip yerlerde harcıyorlar. <laughs> Bu filmde de mesela baktığımızda aslında Bangladeş'in çok ünlü oyuncuları da oynuyor olabilir. Biz tanımıyoruz. <laughs>
Kendi ülkelerinde böyle aa falan demiş olabilirler yani.
Ya mesela şey var ya, bu Hintli koruyucu, çocuğu koruyan diğer adam var ya, bizim Chris Hemsworth dışındaki adam. O belki Hindistan'da çok ünlü bir oyuncu da olabilir gibi geldi bana.
Evet.
Çünkü durup dururken bu adamları seçmezler sanki.
İlginç bir tip ya o oyuncu. İlk başlarda falan böyle neyse ne.
Evet, çok fazla konuşulacak bir şey yok. O yüzden de çok fazla bir şey söyleyemeyeceğiz. Peki şöyle bir şey yapalım bu seferlik. Karantina günlerine özel. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
<laughs> Ya 3 yıldız yani 6-6,5 civarı düşün. 3 yıldız yani.
Tamam, 6 dedin diyelim. Ben de aksiyon olarak beni doyurdu açıkçası. O yüzden 7 veriyorum. Ortalaması 6,5 olarak 6,5 olarak <laughs> karşınıza çıkıyor. Yani filmi değerlendirirken 6,5 olarak düşünürseniz iyi olur. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonraki programlarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.